Nerede o eski bayramlar? İşte diyorlar ya, aynen o şekilde.
Ramazan bayramı öncesinde en çok hareketliliğin yaşandığı şekercilerde bu bayram durgunluk hakim. Geçtiğimiz yıl kilosu 50 TL olan bayram şekeri bu bayram 100 TL'den satışa sunuluyor. Şeker satışı yapan Kayhan Özdeveciler, şeker çeşitlerinin kilogram fiyatının 150 lira olduğunu belirterek firmanın kampanyası kapsamında bayrama kadar 100 liradan satışa sunacaklarını söyledi. Özdeveciler, satışlarımız yok denecek kadar az, böyle giderse biz de kepenk kapatmayı düşünüyoruz dedi.
Yani eski bayramlara bakarak bayramın tuzu, şeker değil de bayramın tuzu kaldı. Yani bayram şekerimizin bir kültür bitti. Bir kültürün bittiği günleri yaşıyoruz. İnşallah bu bayram kültürünü tekrar geri getirmeyi çok istiyoruz. Çocukların sokaklarda gezdiği, kapı kapı gezdiği, şu ev para veriyor, bu ev şeker veriyor denilen günleri görmek istiyoruz tekrar. Ama bayram olarak eski bayramlarımız yok. Tabii ki alım gücünün de burada bir etkisi var. Fiyatlarımız yüksek. Tabii bizden yana kaynaklı bir şey değil. Genel olarak fiyatlar yüksek. Yani bundan dolayı ciddi bir düşüş var. Bir de pandeminin etkisi çok ciddi var. Pandemide vatandaş yani gidip gelmeye bıraktı. Bununla beraber bu yılda hala devam ediyor. Yani bundan 10 yıl önce, 15 gün önce biz satışlara başladık. Ama maalesef bayrama şurada 6 gün kalmış. 5 gün sonra bayram. Ve bundan dolayı herhangi bir bayram heyecanı vatandaşta göremiyoruz. Ya fiyatlarımız şu anda 100 lira. Bayram kampanyası yaptık. Tabii biz yapmadık. Firma yaptı. Biz de bunu uyguluyoruz. Şu anda bayram şekerinin kilosu 100 lira. Normal fiyatı 150 lira. Normal günde sattığımız firmada indirime gitti. Biz de indirime gittik. Yani şu anda 100 liraya, bayramdan sonra tekrar fiyatlarımız 150 liraya gelecek. Bayram kampanyası bittikten sonra. Şu anda bayram şekerini, çikolatasını 100 liradan satıyoruz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Vatandaş yapıyor direkt 100 lira çok ciddi bir rakam geliyor. Tabii biz vatandaşa bunu anlatıyoruz. Yani fiyatlarımız kampanyalı fiyattır, normal fiyatımız 150 liradır deyip ama maalesef vatandaş bir düşünüyor. Piyasa araştırması yapıyor. Vatandaş gördükten sonra bugün 100 liranın da bir değeri kalmadı günümüzde. Yani genel olarak eskiden 3 kilo, 5 kilo, 2 kilo alınan şekerlerimiz şu anda yarım kiloya düştü. Çünkü diyorlar, şunu diyorlar. Kimisinde kültür. Ya biri geldiğinde mutlaka şekerimiz olsun diye. Kimisinde de ya kimse gelmiyor deyip yarım kilo oluyor. Kuyruk vardı. Yetiştiremiyorduk. Yani çarşıda küçük şubemizde 6 metrekarelik yerde 4 kişi çalışıyorduk. Şu anda koskoca 140 metre mağazada bir kişi çalışıyoruz. O da gördüğünüz gibi kimse gelmiyor. Gerisini göremiyoruz. Her sektör olduğu gibi zincir marketlerin çok büyük sıkıntısı var bize. Bizler bir yıl boyunca burada elektrik yakıyoruz, personel Ödeme yapıyoruz, Bağkur ödüyoruz, kira ödüyoruz ama maalesef bayrama bir hafta kala zincir marketler gelip fiyatı yerlere vurup yani bizi bir yıl boyunca beklentilerimizi söndürüyor. Tabii bu şekilde giderse Edirne'de kalan birkaç şekerciden biriyiz. Biz de